Sizinle ilgili e, hem İsrail hem de Türkiye'de bazı gazetelerde çıkan haberler vardı hocam. Şöyle diyor Jerusalem Post gazetesinde, aralarında Yüksek Hahamlık Mahkemesi hahamlarından Haham Abraham Sherman, Haham Yeshayahu Hallander, Bedevi Şeyhi Atıf El-Karanavi ve bir Dürzi Şeyhi ile Katolik rahibin bulunduğu bir İsrail heyeti, Negev ve Galile Gelişme Bakan Yardımcısı Eyüp Kara'nın başkanlığında İstanbul'a geldi. Grup Harun Yahya adıyla da tanınan ve İslam dünyasında büyük bir kitle tarafından takip edilen felsefeci ve teolog Sayın Adnan Oktar ile görüşmelerde bulunacak.
Hayırdır inşallah. Şimdi de teo felsefeci. <laughs> Ya, öğrenci, öğrenci, talebe, başka bir özelliğimiz yok.
Hürriyet Daily News gazetesinde de <clears throat> şöyle diyor çıkan haberde. Başlıkta İsrailli yetkililer yardım filosu silah değil gıda taşımalıdır demiş. E, haberde şöyle: Türk alim Adnan Oktar tarafından çarşamba günü İstanbul Princess Otel'de organize edilen bir konferansta Türkiye ile İsrail arasındaki gerilimin giderilmesi için görüşmeler yapıldı. Konferansta İsrail'den aralarında Müslüman, Hristiyan, Yahudi ve Dürzi topluluklarının liderlerinin de bulunduğu bir grup din adamı ve İsrail yetkili bir araya geldi. Dini liderler Orta Doğu'daki çatışmalar ve bazı Orta Doğu ve Afrika ülkelerindeki mevcut durum hakkındaki duygularını dile getirirken dinleri ne olursa olsun herkesin kardeş olduğunu ifade ettiler. Sürdürülebilir barışın sağlanabilmesi için dini liderlerce ne gibi adımlar atıldığı hakkındaki bir soru üzerine Sayın Oktar, kardeşler olarak ne İsraillilerin ne de Türklerin kin olmaksızın birlikte yaşamak istediklerini ve bu toplantının amacının da iki ülke arasındaki bağları kuvvetlendirmek olduğunu belirtti. İsrail Negev ve Galile Kalkınma Bakan Yardımcısı Eyüp Kara, tarafların İsrail ile Türkiye arasındaki gerilimi çözmek için manevi bir yöntem bulmak üzere bir araya geldiklerini ve herhangi bir barışçıl hareketin yanında yer alacaklarını söyledi. Sorulan bu soru üzerine, bir soru üzerine de Eyüp Kara, Gazze'ye başka bir yardım gemisi gönderilmesi durumunda ilaç, yiyecek gibi Türkiye'nin göndereceği her türlü insani yardımı desteklediklerini bildirdi. Türk hükümetiyle birlikte çalışmak istiyoruz. İnsan haklarını destekliyoruz ve bunda herhangi bir sorun yok. Ancak biz bölgeye barış sağlamayacak herhangi bir provokatif eylemin olmamasını istiyoruz diyerek sözlerini bitirdi diyor hocam haberde inşallah.
Yalnız oradaki şeyi yanlış aktarmış. Öyle değil de e, gıda maddesi, yani insani yardım olduğu müddetçe bir sorun çıkmayacağı belli. Bir tek silahı engellerler. O olay bu. Yoksa onlar silah taşıyor, biz silahı engelliyoruz falan demedi adam, oradaki konuşan kişi.
Evet.
E, lafı öyle sırtından anlamasınlar. İnşallah.
İnşallah.
Evet. İsrail'in Filistin'le biz ahbap olmasın, dost olmasını istiyoruz. Dünya dostluğu. Arkadaş olacak. Birbirlerini koruyup kollayacaklar. Kavga olsun istemiyoruz.
İslam ahlakı Filistin'e hakim olsun. Onların mesela El Fetih'le işte öbür ekiple Hamas, evet.
Hamas.
Ee, aralarında bir sürtüşme olmasın. Birbirlerini sevsinler. Ee, şefkati esas alsınlar. Bir de Filistin'in kurtuluşu yani e, düğün bayram değil. İslam aleminin kurtuluşu düğün bayramdır.
İnşallah.
Bütün Müslüman alemin birleşmesi esastır. O olduğunda asıl mutluluk olur. Yoksa öyle yani bir e, bölgenin, bir yerin bağımsız olması ya işte özgür olması yeterli bir konu değil. Bütün İslam aleminin özgür ve rahat olması esastır.
İnşallah hocam. İnşallah.
Dolayısıyla hepsini İsrail'in de rahat etmesi istiyoruz. Biz Ermenilerin de rahat etmesi istiyoruz. Hristiyanların da, Katoliklerin de, Ortodoksların da, Protestanların da herkesin huzur içinde yaşamasını istiyoruz. Ama İslam ahlakı dünyaya hakim olmalı. Yani bir öncü olmadan bu olmaz. Olsa bunca sene içinde olurdu. Olmuyor işte. Mutluluk olmuyor. İlla ki başta iyi bir insanın olması gerekiyor.
Evet.
Bu da Mehdi'dir. Ve İsa Mesih. Ee, şimdi bak ağamlar konuşurlarken daha önce de Sayın Adnan Oktar söylüyordu, pek inanmıyordum dedi toplantıda. İsa Mesih'in geleceğine, geldiğine, Mehdi'nin çıktığına. Şu an dedi bu bize yakın dedi yani bu konu. Artık inanıyorum dedi.
Evet hocam.
Yani bak İsa Mesih'in inişine de inanıyorum artık dedi. Gelişine. E kardeşim bak demek ki emek verince Allah netice getiriyor. Bunu söyleyen herhangi bir insan değil. Yani orada Sanhedrin Mahkemesi'nde başkanlık yapan insan bunu söylüyor.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Bu çok önemli bir adımdı. Şimdi iki bin on birde büyük bir toplantı için konuştum. Bütün İslam alemini toplayalım. bin iki yüz kişi toplayalım dedim alimlerden. bin iki yüz kişi İstanbul'da. iki bin on birde. Şimdi oradaki o toplantıda yardımcı olan İsrailli kadın dedi ki Birleşmiş Milletler'in de dedi e, desteğiyle, katılımıyla bu toplantıyı yapalım dedi. Yani Birleşmiş Milletler de desteklesin dedi. Bak hiç olay gayet kolaylaşmaya başladı. Ondan sonra mesela üç yüz otuz üç tane İslam alimi, üç yüz otuz tane Hristiyan alimi, üç yüz otuz üç tane de Musevi alimi bir araya getirelim. Mehdiyeti konuşalım. İsa Mesih'in inişini konuşalım. Dünyanın kardeş olmasını konuşalım. iki bin on ikide dedim, Kudüs'te yapalım dedim. Acayip hoşlarına gitti.
Toplantıyı. Tamam dediler. Yani bin iki yüz kişilik yine büyük bir alimler topluluğu. Bir de uzatmayalım bu konuyu dedim. Yani bayağı makul bir şey bu. Yani insanların kardeş olması, barış içinde yaşaması mı kolay? Birbirini kıtır kıtır doğrayıp bombalaması, asması, kesmesi mi kolay? Öbürü rezalet, öbürü kepazelik, öbürü zulüm, insan asıp kesmek. E barış içinde yaşamak en güzel, en tatlı olan budur. Yani bunda zor olan ne var?